Ver babam.
Oğlum al işte, yerlerde var bak. Al.
Alperen, atamadın mı?
Verir misin şunu?
O yakmaya çalışıyor, atmaya değil de.
Evet. Anne, onu koyma, ben atacaktım.
İyi olmadı mı?
He, aynen. İyi oldu.
Ya.
At at.
Hayır, atmayacağım ben.
Niye?
İşte. Lan eriyor. Hadi hadi. Ateş yerlere gidiyor lan.
Isınamıyorum dediydin, al sana.
Senin için dünyayı Şeker hayır.
Seni yakayım mı?
Ahmet, onu tutuşturma yavrum.
Aha getirdi bak Göktürk.
Dikkat edin birbirinize.
Üstüne at Göktürk. Heh. Ahmet, onu da al. Dur.
Daha çok var. Taş atarsak ne olur?
Taş kağıt. Yok, hayır Alperen, ne yapıyorsun? Kızın üstünü yakacaksın.
Üstüm yanarsa ne olur? Geliyorum.
Allah Allah, bu niye böyle oldu?
Bırak elleme, yanıyor.
Geliyorum. Koş.
Rokanın kokusu çiğnendikçe nasıl geliyor? Acaba rokayı biçsek dipten
Şunu alayım mı?
Yok kızım.
Olur mu? Yere şey olacak onlar. Karık olacak.
Karık mı olacak?
Tabii onlar yeri temizlenecekler.
Orayı şey yapacağız ya. Orayı kaldıracağız.
Rokaya karık yapılmaz ya.
He?
Rokaya karık yapılmaz ki. Ne karığı?
Karık derken bölge yapacağız diyor.
Düzlenecek oralar.
Teyze, şunu atayım mı?
Neyi teyze? Yok, patlar.
Patlar.
Al, bahçeyi de temizledik.
Cam patlar.
İyi olmadı mı işte? O kırılır da ayaklarımıza batar. O camı oradan alın.
Cam nasıl patlar?
Çok ısınırsa patlar.
Mis gibi koktu ha.
Alperen, üstünü yaktın.
Başka yok oralarda.
Üstünüzü battırmayın, üstünüzü battırmayın. Neyini çekeyim?
Habersiz.
Teyze, bunu niye buraya koymuyoruz?
Neyi teyze?
Patlar.
Patlar.
Sonra her yer mi yanar?
Tabii. Sıçrar yani, etrafa sıçrar.
Bir tane daha var.
Oğlum, bunu buraya atmışsınız geri. Şu içine mi geldi?
Şu kenara koy.
Al lan.
Sıcakmış bayağı.
Al
Al.
Göktürk, değiştirelim mi değiştirmeyelim mi? Bilmem. Sen boş ver.
Yavaşça koy Göktürk, atma. Etrafa sıçrıyor bir tanem.